Saatimi sana kurdum. Zaman geçmek bilmiyor. Kalabalığın içindeyim. Pusulam seni gösteriyor. Görmüyorum sanma sakın. Gözlerim sana akıyor. Hislerim, duygularım kilitlendi. Yürek, yürek seni sayıklıyor. Bilmediğim yola girdim. Ama hep sana çıkıyor. Ne vakit kapım vurulsa, ne vakit telefonum çalsa, gönlüm hep seni diliyor. Oysa biliyorum ki yoksun. Olmayacaksın. Olsun. Olsun. Bu gönül sen yokken de seninle avunuyor.